Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Umut.
Zula'da gemi mapında ölüm maçı oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Zula'yı sevdiğiniz like'lardan ve izlenmelerden belli oluyor.
Hadi başlayalım.
O yüzden biz de yenisini çekmeye karar verdik. Umarım beğenirsiniz. Kanka neredesin?
Karşı base'e gittim. Ay, arkalandım.
Ha gördüm. Öldün, öldün.
Tenekeden çık. Eyvallah ciğerim.
Aldım ben onu senin arkana.
Bu nerede? Şuralarda bir yer. Nerede?
Şimdi
Ya yürü git, bu silah bu kadar seri olamaz. Bizim base'de. Ya, öldürdüm.
bizim base'de mi?
Tamam, ciddi alıyorum. Tamam, anlaşıldı.
Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmanız demek biz bu seriyi sevdik daha çok gel demek yani. Eğer seriyi sevdiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın çünkü
Kanka sağdan geliyor. Sana göre soldan olabilir.
bildirim atmıyor bildirimleri açmayınca. Bizim base'de kestim.
Bir tane daha vardı. Ondan asist gelmedi.
Abi bizim base'e geliyor biri. Lan oha. Çok kötü mermi sıktım da neyse kestim.
Ona 70 falan vurmuştum. Helal. Adam kendi base'inde. Ya kar 98 varmış. Evet geldim. What? Ha tamam, düşman zaten. Düşman sol tenekede.
Beşledim ama.
Devam ki.
Ah be öldüm ya. Kötü oldu bu.
O ne? Bizim ortaya geliyor. Tamam, gördüm size.
Yalan.
Ah be.
Hadi çizildim. Güzel flash atmış.
Ben de base'lerine girdim ya. Aa,
Bizim base'den.
benim canımı azalttı ya. 40'a.
Ya elim ısınmadı ya. Diğer roundda içinden geçeceğim.
Ya ısınmadan girdik ya, o sıkıntı oldu biraz.
Haha, mermim de yoktu. Sağ iki.
Tamam kardeşim. Çatıda var, çatıda diyorum, bir tane sniper'cı var. Abi full base'deler şu anda. Bizim base'de iki kişi. Haberin olsun, base'deysen kes.
Hadi be. Headshot atabilsem iyiydi. Ortadalar. Kendi base'ine gidiyor.
Yani şu an hepsi base'inde olması lazım.
Kötü oldu.
Ah be, 50 canı var ya.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ısınıyorum ya. Tamam.
Aga be.
Ya bıçak diyeceğim, ortam müsait değil.
Kazanırız ya bu maçı hadi. Azıcık daha.
Yok ya, bu bıçakla olmuyor. Gözükmedi gözükmedi. 80 80.
Ah be.
Ya artı 6 farkı ya.
Kaybettik be.
Dur ya, o kadar değil. Şu anlık. Kaybedersek tekrar gireriz. Kim nereden bana sıktı? Kaybettik. Çok varan gibi öldüm son ikidir.
İki kişi indirdim de öldüm ya.
5-13 olmasa. Bu adam nasıl 5-13 ya? Hadi bir comeback alsak çok tatlı olur. 14-22 seviye 55 çok iyi.
Bir skor. Ah be, öldüm. Neyse ya, nasip, her zaman kazanacağız diye bir şey yok.
Of of. Ya güzel oynamışsın sen.
Birinci olduk yine kaybettik.
Bu sefer ben giremedim ya tapa.
Vallahi. Sıkıntı yok ki, hep sen giriyordun, bir kere de ben girdim.
Ulan ben de zaten 2 kili 1 kili kaybetmişim tapa girmeye.
<laughs> Sen başta biraz dedin, kötü oynadın, o yüzden sıkıntı oldu sana.
Son 2'de de kötü oynadım ya. Adam vuramadım. Gel devam, bir elde atalım. Ben bunları yeneceğim. Taktım.
Tamam, geliyor. Bir silah geldi, bir onu deneyeyim. Ben gemi haritasını seviyorum ya. Gemi haritası hem böyle küçük harita hem de eğlenceli harita gibime geliyor.
Ya bir tane susturucu olacak. Sekmesini biraz azaltsak siren çok tatlı olacak.
Hı hı.
Tamam. Şu Wikilord birinci olamazsa bizim takım. Oha, bende 1000 misi var. Ha, düzeldi.
Misi ne lan?
Pink. Ya dokuna senin 5 tane vurulamadı adam.
Ah be aga.
Kutun oraya pusmuş, çıkan ace atacak. O öyle olmaz. Bekle şimdi sen.
Aa, başka birisi geçmiş. Tamam, ben buraya gitmeyeceğim yoksa arkalamam lazım.
Ah be.
Aa, içeride de birisi varmış.
Bunları yedim yani.
Kardeşim yanımda olabilirsin ama benim canım az.
Yanındayım koçum.
Kardeşim yanımda olabilirsin ama benim canım az.
Seri katil. Seri katil. Tam kafadan. Seri katil. Kelle avcısı.
Mermi bitti. Mecbur map'e geçeceğim.
Ah be.
Ne? Canı nasıl gitmedi ya? Vurdum. Öleceğim. Biliyorum öleceğimi biliyorum. Hissettim çünkü. O bombaya koşmasam da diğer adamlar gelecekti. Ya. Bak oradan buraya kadar 3 saniye fazlasıyla geçiyor. Ne mantık ya.
Aga bombayı bir fırlattık da yedik kafadan.
Ha! Adam kendi base'inden kapıya kadar gidiyor, hala korumada o biçim. Ya bu adam nasıl beni vuruyor ya? Bıçakla geçtiğim şey hep oluyor. Allah'ım sabır ver bana.
<laughs>
Ya bıçağa geçiyorum öyle mi? Bıçağa geçene diksinler ya. Bıçağa geçiyorum, HS yiyorum. Bıçağa geçiyorum, HS yiyorum. Oy koçum benim, ne hesattı. Bu MPX'te adamlar yargı dağıtıyor ya. Gel.
Ah be. Ya güzel maçtı ya.
Ya güzeldi.
İlk maç kaybetmemize rağmen.
Kardeşim bitirelim mi? Burada mı bırak? Devam edelim. Ne yapalım?
Bitirelim bence ya. Yeterli bir seviyede oldum. Artık inşallah izleyenler de beğenmiştir yani. Ben şahsen eğlendim iki oyunda da.
Vallahi ben ilk oyunda eğlenemedim ama ikinci oyunda eğlendim.
Ben kaybetsek de kazansak da eğleniyorum ya. Bende öyle bir huy var.
Yo, ben birinci oyunda çok kötü oynadığım için eğlenemedim.
Ha, aynen. O yüzden olabilir. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.